Biz de birazcık gizli yaptık düğünü biliyorsun. Biliyorsun. <laughs> Biliyorsun ama gizli yaptık. Ama yani başka şansım var mı? Yani şöyle bir durum var ya, ben ne yapacaktım yani? İzdivaçtan mı evleneydim, anladın mı? Televizyonda öyle programlar var, izliyorsundur mutlaka. Senin benim gibi insanlar değil onlar. Hani böyle flört, sevmek, sevilmek, aşk, şefkat, şevhet, öyle konular yok. Onlar çok açık. Sen birazcık utangaçsın, onlar bizden çok ilerideler oğlum. İsimlikleri var, hemen böyle bakıyorlar birbirlerine, elektrik alıyor, sana üçlü priz lazım, sana kofra getireyim. Sana... Çok netler bu konuda. İzledin mi hiç? Genç bir çocuk izlese kadın erkek ilişkisini o zannetti, zannetse yani kendini taşla ezer çocuk, anladın? Ya ben bir tane izledim, bana yetti şimdi, sosyolojik tespit yapmıyorum ama bir tane oluşum katıldı programa böyle. Dedi ki ben kadınım, beyanı bu. Dedi ki beni everin. Dediler ki insan olur mu? Olur dediler. Ya arkadaş Allah'ın gücüne gitmesin. Şimdi bir laf vardır. Her kör satıcının bir kör alıcısı vardır. Delikli boncuk yerde kalmaz. Bilmem ne bir şey olunca kısmet Bağdat'tan gelir falan biliyorsun. Bu teyzeye bir kısmet çıktı, Zürih'ten telefonla katılıyor. İsviçre'den arıyorum dedi. Zürih'ten, Zürih'ten arıyor. Ulan bu Zürih'te nasıl bir yokluk bu? Ya taş ocağında mısın be adam? Çık bir Zürih'te gez ulan. Dedi ki ben bu hanıma talibim dedi. Aralarında biliyorsun garibanın garibana yaptığı zulüm gibisi yok. Nasıl eziyorlar birbirlerini. Yani kadın erkek ilişkisine dair hiçbir şey konuşulmuyor. Nasıl bir ezme? Sen neyini güvendin? Evin var mı? Araba var mı? Evin var mı? Araba var mı? Neyini güvendin? Ben buna güvendim. Sen ne güvendin falan. Nasıl? Ev var mı? Araba var mı? Ev var mı? Araba var mı? Yani aslında programın adı Tapu ve Kadastro. Adamla konuşuyor biliyorsun, adını söyleyebilen adama çok kültürlü bir bey deniyor. Orada bir özelliğiniz ne dediler bir tanesi, her gün duş alırım dedi herif. Yani ulan yokluğu belli etme bari. Bir de aralarında bir fantezi var. Senin dudakların uçuklar yani şaşırır kalırsın. Üstüne yapmak. Üstüme yapar mısın? Üstüne yapacağım. Üstüme yap, üstüne yapayım. Tövbe. Sonra anladım ki bu da emlakla ilgiliymiş. Ya ne kadar fantastik insanlar bunlar. yüz kırk metrekare dairem var, üstüne yapacağım dedi. Üstüme yap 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 ne olur yapma. Abi neler konuşuluyor biliyor musun? Ne iş yapıyorsunuz dedi telefondaki beye, başkalaşım kadın. <laughs> Tabii. Ne iş yapıyorsun? Adam dedi ki S S K emeklisiyim. Kadın şu detayı sordu ya. Dışarıdan prim ödeyerek mi emekli oldunuz, normal yolla mı emekli? Huu.